Canını almış size teslim etmiş. Hünkârım, Müftü Fenerizade Efendi geldiler. Hünkârım, Müftü Fenerizade Efendi geldiler. Bana müsaade hünkârım. Kal Ebu Sule efendim. <laughs> Alın içerim. <laughs> Alın içerim. Hünkârım. Hoş. Hünkârım. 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 Hoş geldin Şehir Üstem Efendi. Geç şöyle. Makamlarda bulunanların hünkârım iki düşünüp bir söylemesi lazım. Zira vereceğimiz yanlış bir hüküm müteselsil olarak her şeyi arka arkaya çökertir. Yanlış olan şey nedir Kazasker Efendi? Para vakıflarının meşru olmadığını söylemektir Efendi Hazretleri. İnsanlar hayır yapmak isteyip de büyük gayrimenkul alamayınca bu tür vakıf kurarlar. İnsanların hayırlarının ve ihtiyaç sahiplerinin de ihtiyaçlarının görülmesinin önüne geçemezsiniz. Ne vakittir dinimize caiz olmayan bir husus doğru olarak kabul ediliyor. Paranın vakfedilmesi zinhar münasip değildir. Bu sizin fikriniz Efendi Hazretleri. Zira rahmetli İbni Kemal Efendi paranın vakfedilmesinin dinen caiz olduğunu bir risalesinde yazmıştır. Sabık Şeyhülislam İslam Çivizade ve birçok müştehit imam da benim gibi düşünmektedir imamlar arasında ihtilaflar olduğu aşikar efendi hazretleri. Zira İmam Züfer'in para vakıflarına cevaz veren bir fetvası mevcut. Madem öyleyse kadıların verdiği hükümleri ne yapacağız? Bir kadının verdiği hükmü başka bir kadı bozamaz. Eğer bir vakıf daha evvel tescil edildiyse diğer kadıların da bu hükmü geçerli saymaları icap eder. Şeyhülislam Efendi bu kadar kafi Ebu Sud Efendi bu mevzuda haklı. Zira mevcut nizamı bozarsak o vakit bu vakıflardan fayda sağlamakta olan halk aç ve açıkta kalır. Vaziyet anlaşılmıştır, Şekilebilirsiniz aç Ve açıkta kalır. Vaziyet anlaşılmıştır. Çekilebilirsiniz. Ebu Sultan Efendi, senin ilminde irfanında bir zahtı muhtereme yakışıyor mu... ...Şehlu İslam'ı şikayet etmek? Hatırlarsanız efendi hazretleri sizi daha evvel ikaz etmiştim. Eğer söylediklerime birazcık kulak verseydiniz bütün bunlar yaşanmazdı. İlaveten mevzu bahis devlet-i aliye'nin istikbali ise bütün bunları konuşmak, izah etmek lazım. Devlet-i aliye için değil, sen kendi istikbalin için çırpınıyorsun. Benim yerinde gözün olduğu aşikar. Efendi hazretleri, ben yalnız Allah için çırpınırım. Rabbime layık bir kul olmak için çırpınırım. Ebu Suud Efendi, senin ilminde, irfanında bir zatı muhtereme yakışıyor mu Şeyhli İslam'ı şikayet etmek? Hatırlarsanız Efendi Hazretleri. Ebu Suud Efendi, senin ilminde irfanında bir zahtı muhtereme yakışıyor mu Şeyh'le İslam'ı şikayet etmek? Hatırlarsanız Efendi Hazretleri, sizi daha evvel ikaz etmiştim. Eğer söylediklerime birazcık kulak verseydiniz bütün bunlar yaşanmazdı. İlaveten mevzu bahis Devlet-i Aliye'nin ise ...bütün bunları konuşmak, izah etmek lazım. Devlet-i Aliye için değil, sen kendi istikbalin için çırpınıyorsun. Benim yerinde gözün olduğu aşikar. Efendi Hazretleri, ben yalnız Allah için çırpınırım. Rabbime layık bir kul olmak için çırpınırım.